Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte detaylara bakacağız. Şuradan rahatsız etmeye alalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk detayımız arkadaşlar Tiknaz Darryl ile ilgili. Arkadaşlar Tiknaz Darryl'ın bakın tam boynunda gösteriyorum. İşte arkadaşlar şurada tam boynunda bir tane Sakura Spike var. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Yapamadım. Niye böyle <laughs> yapıyor ya? Tamam, siz göstereyim. Evet işte burada Pinky demişim. Sakura Spike var. Evet arkadaşlar, diğer detayımız Lou ile ilgili. Evet arkadaşlar, Lou'ya tıklarsanız görüyorsunuz kafan, kafasındaki şapkada bir mister P işareti var. Çünkü mister P'nin otelinde çalışıyor. Ama arkadaşlar benim göstereceğim detay o değil. Bakın arkadaşlar, burada mister P'nin resepsiyon zili Lou'nun şapkasına gelmiş. Evet, şimdi bir detay daha gösterelim. Yeni detayımız. Şöyle skinlere de bakayım. Öyle bakmak <laughs> istedim arkadaşlar. Viking bu. Niye almak istiyorum? Birincisini istemiyorum gerçi de. Neyse. Diğer detayımıza geçeceğiz birazdan. Evet arkadaşlar. Şimdi bir diğer detayımız.
Leon'la ilgili. Evet arkadaşlar, şimdi bende köpek balığı Leon var. İyi ki varmış. Belki dükkana gelmezdi. Evet arkadaşlar. Köpek balığı Leon'un atışlarına dikkat edin. Leon artık balık atıyor arkadaşlar. Eskiden balık yerine Es Leon'un normal halindeki atışlarını yapıyordu. Bu da güzel bir detaydı. Diğer detaya geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer detayımıza geçiyoruz. Bu Brawl Pass'le alakalı bir detay. Evet arkadaşlar, şimdi biz sezon dörtteyiz değil mi? Burada arkadaşlar bir sonraki kademeye geçmek için ya elmas harcıyorsunuz ya da jeton kazanıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi sizi Brawl Talk, Brawl Talk'a götüreceğim. Evet arkadaşlar, Brawl Talk'ın yirmi sekizinci saniyesindeyiz şu anda.
Rewards laid out ahead of you. Now, if you buy Brawl
Brawl Pass'in ilk tanıtımı, Tara'nın çarşısı. Evet arkadaşlar, burada ise sadece elmas işareti var. Bu detay da böyleydi. Hala uğraşmak istiyor canım, öyle böyle. Evet arkadaşlar.
Geldiğin yere dönebilirsin. Bu tıra itiş gücü ekledim. Yeterli yakıtım da var. Evet, ben de istemiyorum gitmeni ama sana burada rahat vermeyecekler.
Ama bu tır senin evin Tanju abi. O kadar uğraşmıştın.
Pudi için değer buna.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapsak? Diğer detayımız Sprout'la alakalı tabii ki. Oyunun en değişik karakteri Sprout. En değişiklerinden biri. Yani Nisan ayında geldin sen ya. Nasıl yani? Spike Spike kadar bir şey oldun sen he. Sprout'a arada gıcık oluyorum arkadaşlar. Geldiği gün almıştım aslında. Niye şu anda gıcık oluyorum bilmiyorum. Ama niyeyse gıcık oldum bir an. Evet, şimdi Leon'da hesaplaşmaya gireceğiz. Yani pardon, ne hesaplaşması? Arkadaşlar gösteremedim. Evet, gösteremedim. Niye?
Gitmemişsin. Şakir.
Şimdi tekrar dar boğaza gireceğiz. Esnedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi
Evine gidiyor.
Bize puding yolla oradan, puding.
Sprout'un Sprout'un yüzünü tutuyor bir tane küçük kuş. Niye tutuyorsun? Yüzünü koparmışsın adamın. Yüzsüz olmuş adam. Ve bekleme nedeniyle oyundan attı bizi.
İstediğin zaman gel Pudi. Seni çok özleyeceğiz.
Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Özür dilerim.
Gözüne gofret kırıntısı kaçtı.
Evet. Arkadaşlar detay videom bu kadardı. Devamı için sekiz like istiyorum. Görüşürüz.